Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın açıklaması geliyor ekrana.
Nasıl işbirliği içerisinde olmamız gerekiyor? Bunları etraflıca e, görüştük. E, özellikle Suriye'deki istikrarın bir an önce sağlanması, terörizmin yer bulmaması, e, DAEŞ'in ve P K K'nın orada hakim olmaması, bunlar tabii önceliklerimiz arasında. E, bunlarla ilgili e, neler yaparız? E, ortak endişeler neler? Bu ortak endişelere ortak çözümler neler olmalı? E, bunları etraflıca konuştuk. Diğer taraftan Gazze ile ilgili e, bir an önce ateşkes sağlanması konusunda da e, kendisiyle mutabık kaldık. E, zaten bölgede hem Amerika hem Türkiye diğer e, ortaklarla beraber yoğun bir ateşkes mesaisi e, ortaya koymakta. Ama maalesef e, bölgedeki şiddet sarmalı bir türlü durmuyor. İsrail sivilleri öldürmeye devam ediyor. Bunu en kısa zamanda durdurmak için neler yapabiliriz? Onu etraflıca tartıştık. Diğer taraftan başka konular da var. Onları da iki ülkeyi ilgilendiren, başta savunma sanayi ile ilgili konular olmak üzere onları da görüştük. Ben tekrar kendisine ziyareti için teşekkür ediyorum. Muhtemelen bu kendi görev dönemi içerisindeki son ziyareti olacak. Bu vesileyle de ben bugüne kadar göstermiş olduğu işbirliği için, e, yoğun tempo için e, teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatında da başarılar diliyorum.
Well, thank you very much. And let me first say to my colleague, to my friend, uh, the Foreign Minister, thank you.
Tabii ki meslektaşım ve dostum Dışişleri Bakanı'na teşekkür etmek istiyorum.
Thank you for the uh, friendship. Thank you for the partnership. Thank you for the very good work that we've been able to do together uh, to strengthen even more the relationship between Turkey and the United States, and uh, to use that relationship, to use that partnership, to try to make progress on the many issues that are of concern to people in both of our countries.
Dostluğunuz ve ortaklığınız için teşekkür ediyorum. Birlikte yaptığımız iyi işler için ve hem Türkiye-Amerika ilişkilerinin daha da güçlendirilmesi ve bu ilişkiyi, bu ortaklığı kullanarak birçok konuda ilerleme sağlama konusundaki çabalarınız için teşekkür etmek istiyorum.
And I also want to uh, extend my thanks and gratitude to President Erdogan for the generosity of his time and uh, his insight uh, last night in, in, in receiving us.
Aynı şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da teşekkür etmek istiyorum.
Uh, as uh, the minister said, we're very focused on Syria, very focused on the opportunity uh, that now is before us and before the Syrian people to move out, out from under the shackles of Bashar al-Assad to a different and better future for the Syrian people, one that the Syrian people decide uh, for themselves.
Cömertliği ve görüleri için. Tabii ki şu anda Suriye'ye son derece odaklanmış durumdayız. Burada önümüzdeki bir fırsata odaklanmış durumdayız. Hem bizim hem de Suriye halkının Beşar Esad rejiminin zincirlerinden Suriye halkı için kendi karar verecekleri bir gelecek için önlerinde olan fırsat için Türkiye, A B D ve bölgedeki ülkelerin nasıl kendilerine destek olabileceklerini görüştük ve bu konuda Suriye'de görmek istediklerimiz konusunda geniş bir anlaşma var.
And we talked about how Turkey, how the United States, how other partners um, in the region can support those efforts. And I think there's broad agreement on what uh, we would each like to see going forward, starting with the interim government uh, in Syria, one that is inclusive and non-sectarian, one that protects the rights of minorities and women, uh, one that preserves institutions of the state and delivers services to the people, uh, one that deals with any chemical weapons it may find to Secure them, appropriately destroy them.
Özellikle geçiş hükümetinin son derece kapsayıcı, azınlıkların haklarını, kadın haklarını koruyan ve devlet kurumlarının varlıklarını koruyup Temel hak ve özgürlükleri ve aynı şekilde hizmetleri sağlayan kimyasal silahları kullanmayan aşırıcı gruplarla hiçbir şekilde ilişkisi olmayan bir hükümet kurulması konusunda ve aynı şekilde Suriye'nin komşularına da herhangi bir tehdit oluşturmayacak bir geçici hükümet konusunda aramızda bir tabii ki fikir birliği var.
Uh, one that rejects uh, any alliances with uh, uh, extremist groups, uh, and, uh, of course, one that does not pose any kind of threat to uh, any of Syria's neighbors. Uh, there is, I think, um, growing consensus on what many of us would like to see, uh, because it's the best way to realize the aspirations of the Syrian people.
Görmek istediklerimiz konusundaki uzlaşmamız çünkü hem Suriye halkının geleceği için hem de Suriye'de ortadan ortaya çıkacak olan
It's also the best way to ensure that uh, what emerges in Syria gets the support and recognition that it wants from the international community, uh, and which it very much needs after so many years of dictatorship, of conflict, uh, of corruption, uh, of isolation.
yapının uluslararası toplumdan da destek alması çok önemli. Çünkü bunca uzun yıllar süren diktatörlük, yolsuzluk, izolasyon çatışmaların sonrasından tabii ki çabalarımız çok önemli.
We also discussed the imperative of continuing the efforts to keep ISIS down. Um, our countries worked very hard and gave a lot over many years to ensure the uh, elimination of the territorial caliphate of ISIS, to ensure that that threat doesn't rear its head again, and it's imperative that we keep at, uh, keep at those efforts.
DAEŞ ile mücadelenin devam etmesi de çok önemli. Çünkü ülkelerimiz çok uzun zamandır mücadele ettiler. Buradaki DAEŞ tehdidinin yeniden ortaya çıkmasını engellememiz son derece önemli.
Uh, finally, as uh, the minister said, uh, we, uh, we discussed Gaza, uh, and we discussed, I think, the opportunity to finally try to complete the hostage uh, ceasefire agreement, to get the hostages home, to get a ceasefire in place.
DAEŞ'le mücadele çabalarının sürmesi zorunluluğunu da ele aldık. Sayın Bakan'ın da söylediği gibi Gazze'yi de görüştük. Tabii ki burada sonunda Gazze'de ateşkes ve rehine anlaşmasını gerçekleştirme fırsatımız var ve son birkaç haftada
And what we've seen in the last uh, couple of weeks um, are uh, more encouraging signs that that is possible.
gördüklerimiz Gazze'de ateşkesin mümkün olduğuna dair cesaret verici işaretler gördük.
Uh, and in my discussions with uh, President Erdogan and with Minister Fidan, uh, we talked about the imperative of Hamas saying yes uh, to the agreement that's, uh, that's possible, to finally uh, help bring this to an end.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Dışişleri Bakanı Fidan'la görüşmemizde tabii ki Hamas'ın ateşkes anlaşmasını kabul etmesinin ne kadar önemli olduğunu ve bunun mümkün olduğunu ve bu konuyu artık sona erdirmenin mümkün olduğunu inanması gerekiyor.
Uh, and we appreciate very much the role that Turkey can play uh, in using its voice uh, with, uh, with Hamas to try to bring this to conclusion.
Tabii ki Türkiye'nin bu konudaki sesinden dolayı ve bunun sona ermesi için gösterdiği çabalardan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Uh, we'll be pursuing these conversations tomorrow in Jordan, in Aqaba, with um, many of our Arab partners.
Tabii ki yarın Ürdün'de, Akabe'de görüşmelerimizi devam edeceğiz ortaklarımızla birlikte.
And again, uh, I think you're seeing countries coming together throughout the region, uh, Turkey, Arab countries, as well as partners like the United States, all in support of the Syrian people, of taking advantage of this moment of opportunity uh, to see Syria move in a much different direction, one that finally reflects the will of the Syrian people.
Ülkelerin, bölge ülkelerinin bir araya geldiğini görüyorsunuz. Türkiye, Arap ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerin Suriye halkına destek olduğunu, bu fırsatı yakalamaları için Suriye'nin çok daha farklı bir yöne ilerlemesi için elimizden geleni yaptığımızı gösteriyoruz.
Thank you.
Çok teşekkürler.
Evet, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken'ın e, basın açıklamasını getirdik ekranlarınıza. Ankara temasları sürüyor demiştik Blinken'ın. Blinken'la Hakan Fidan görüşmesi sona erdi. Açıklamaları ekranlarınıza taşıdık. Ayrıntılar Öykü Tüccar'da.
Evet, yaklaşık bir saat süren görüşmenin ardından iki bakan kameraların karşısına geçti ve görüşmenin içeriğine dair açıklamalarda bulundu. Öncelikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ifadeleriyle başlayalım. Fidan, Suriye'deki yeni durumda Suriye halkının iyiliği için, ülkenin birliği, bütünlüğü, egemenliği için neler yapılabilir? Hem Türkiye hem Amerika hem de bölgesel aktörlere düşen roller nelerdir? Nasıl işbirliği içerisinde olmamız gerekiyor? Bunları etraflıca görüştük dedi. Özellikle Suriye'deki istikrarın bir an önce sağlanması, terörizm e, Yer tutmaması ve P K K'nın orada hakim olmaması, bunlar tabii ki önceliklerimiz arasında ifadesini kullandı. Bunlarla ilgili neler yaparız? Ortak endişeler neler? Bu ortak endişelere ortak çözümler neler olmalı? Bunları ele aldık dedi. Bakan Fidan Gazze başlığına da değindiklerini açıkladı. Gazze ile ilgili bir an önce ateşkes sağlanması konusunda da Blinken'la mutabak, e, mutabık kaldıklarını ifade etti. Zaten bölgede hem Amerika hem Türkiye diğer ortaklarla beraber yoğun bir ateşkes mesaisi ortaya koymakta ama maalesef bölgedeki şiddet sarmalı bir türlü durmuyor. İsrail sivilleri öldürmeye devam ediyor ifadesini kullandı. Bunu en kısa zamanda durdurmak için neler yapabiliriz? Bunu tartıştık. Diğer taraftan e, başta savunma sanayi olmak üzere diğer konuları da görüştük dedi. A B D Dışişleri Bakanı ardından söz aldı. O da görüşmenin içeriğine dair önemli açıklamalarda bulundu. Suriye'ye son derece odaklanmış durumdayız dedi Blinken. Suriye halkı için özellikle bundan sonra daha güzel bir geleceğe gidilmesi, kendi geleceklerini tayin etmeleri için çalışıyoruz dedi. Neleri görmek istiyoruz? Buna ilişkin de genel bir e, fikir birliğine e, fikir birliğimiz var gibi ifadesini kullandı. Geçici hükümetle ilgili insanlara hizmet sağlamaya devam edecekleri, kimyasal silahlar varsa bunları bertaraf edecek şekilde ilerlemelerini istediklerini ifade etti. Suriye'nin çevresine, komşularına tehdit oluşturmayacak şekilde çalışmasını umuyoruz dedi Blinken. Eee DAEŞ'in geriletilmesine yönelik çabaların sürdürülmesinin zorunlu olduğunu da ele aldık ifadesini kullandı. Ee, ülkelerimiz DAEŞ'in bölgesel halifeliğinin ortadan kaldırılması ve bu tehdidin bir daha ortaya çıkmaması için uzun yıllar boyunca çok çalıştılar ve çok şey verdiler ve bu çabalarımızı sürdürmemiz şarttır diyerek aslında terörle mücadele konusunda da önemli bir mesaj verdi. Blinken'ın da yine Gazze konusunda açıklamaları oldu. Son olarak onu da söyleyelim. Öncelikle Sayın Erdoğan ve Fidan'la yaptığımız görüşmelerde Hamas konusunda olabilecek bir anlaşmaya evet diyebilecekleri, e, evet denmesinin bu işin nihai olarak sona ermesine yardımcı olabileceğinden bahsettik dedi. Türkiye'nin Hamas nezdinde sesini duyurarak bu işi sonuca ulaştırmak için oynayabileceği rolü de çok takdir ediyoruz ifadesini kullandı. Biraz önce de biz yayına başladığımızda A B D heyeti ve Blinken Dışişleri Bakanlığı'ndan ayrıldı. İki bakanın görüşmesinden de öne çıkan başlıklar bunlardı.